Herkese merhaba. <clears throat> Bugün sizinle birlikte Döner Efsanesi'nin altıncı bölümündeyiz. Bakalım altıncı bölümden tekrardan işletmemize devam ediyoruz. En son yükseltmeleri yapmıştık. Şimdi hedefini koymuştuk. Ha. Bayağı bir çok işimiz var.
Hemen geliyorum.
Bu dört, iki.
Anlaştık.
Tamam, şöyle de ver bakalım bunları.
Ne istersen.
Şöyle ver bakalım bunları da. Tamam, şunu da ver. Oo Dilenci Bey, siz buralara gelemediniz ya. Bak hırsızın geldiği saate bak.
Tabii ki.
Lan sakın ha. Parayı ver. Dingil. Parayı ver lan kaçık ha. Yok öyle dünya.
Zevkle.
Hadi bakalım şunları da şöyle yap.
Sorun değil.
Peki, yediği bekliyorum alt et beni. Sahilde kahvaltı yapıp eve geçecek artık. İyidir ya, üç buçuğa kadar. Hmm.
Hadi bakalım şunları da ver.
Geldi. Çıkıyorum ben teyzem. Geldi. Güle güle. Güle güle.
Maalesef sarı kalmadı dedem ya. Gel sen bu döneri git al git abi.
Günaydın. Çayımız hazır.
Ben de aldım poğaçaları. Simit de var. Bir de e, en sevdiğim Ayçiçeği.
Ay çayı.
Senin için aldım.
Bir tanesin.
Hadi bakalım.
Al bakalım bunları.
El The day is over. El día ha terminado.
Başkomiserim.
La journée.
Hadi bakalım yeni malzememizi alalım.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da çalışanınızı eğitime gönderin.
Babacığım sen uyuyordun.
Böylece neye ihtiyacınız olduğunu. Tabii. Kaç parça basbusa isterseniz? Sadece rahatlayın. Patatesler kendiliğinden. Hızlı bir kızartma makinesi. Ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur. Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Dönerin fiyatı menü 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 menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi çok iyi bir kola makinesi.
Beyim babacığım hemen.
Bardakları daha hızlı doldurur.
Neyse. Ne alsak acaba?
Fransız patatesi mi?
Şimdiki hedefimiz bence ne olsun biliyorsunuz mu?
Dönerle birlikte çok lezzetli.
Şimdiki hedefimiz bence çalışan olsun yani. Oradan şey yapıp da şey yap söyleyip de vermesi çok uzun sürüyor.
Tostun boyut atlatması da bir artı. Lezzeti uzatması da.
Tek tıklayla hemen onu halledelim biz.
Ay olur olur.
Gitti içeri.
Hem de nasıl gitti?
<laughs> Neyse hemen şunları bir kes de. Bir yandan arka sokaklara bakıyorum da yine bölümüne bugün.
Nasıl gidiyor?
Uğraşıyoruz. Bildiğiniz gibi.
Hmm, bildiğim gibi. Bildiğim gibi. Güzel. Çok güzel. De. Ben ne biliyorum acaba? Elimizde ne var bizim? Geçelim mi üstünden? Evet geçelim. Ne var elimizde? Söyleyin ne var?
Sorun değil.
Bakın biz.
Siz ne? Elinizden geleni yapıyorsunuz. Bu mu? Bildiğiniz bu mu? Cevher denen adam ortalık bir bakıyor. Bu yetmiyor. Bunları aranızdan alıyor ve kayboluyor ortadan. Ve siz müdürüm, siz gelip burada bana diyorsunuz ki uğraşıyoruz. Sadece bu. Uğraşıyoruz. Bu şartlar altında uğraşıyoruz lafının benim nazarımda ne anlama geldiğini söyleyeyim mi size? Uğraşıyoruz demek, elimizden hiçbir halt gelmiyor demek.
Ne istersen.
Biz bu soruşturmayı tüm ikazlara rağmen bir aile meselesi olarak gördük. Savcı da bize güvendi.
Tabii ki.
Ama biz o güveni boşa çıkarttık demek. Daha sayayım mı müdürüm? İster misin?
Hayır sağ olun. Bu kadarı kafi.
Ve bütün bunlara rağmen beceriksizliğinizi kastediyorum. İçimden bir ses, yani o en saf, en akılsız yanım diyor ki bana, sık dişini Mahmut, biraz daha sabret.
Emrinizdeyim.
Bu ekipte hala az da olsa bir umut var. Bilmem anlatabildim mi müdürüm?
Şşt, parayı ver. Kaçma bak. Bak bir de böyle yapıyor yakalandık diye. Kafasını koyuyor böyle. Geri zekalı. Sanki ben seni arkadan kaçtığını görmüyorum artist seni. Arkadan aklınca sıyıracak beyefendi. Sanki aman buyur git kardeşim hadi bugünlük benden senin halim yok. Dilenci olsa bile parayı verecek. Bu normal dilenci değil çünkü. Dolandırıcı dilenci bu.
Kötü mü?
Lan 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 lan. Şşt, yat lan aşağı. Bak deyip harbi polise vereceğim ha. Affediyorum bak. Gelip durma. Polise vereceğim şimdi seni.
Sen neden buradasın?
Savcılıktan çağırdığımız öğren akbabalar. Akbabalar böyle soruşturmaları sever. İçinden çıkarlar.
Neyse.
Duyularını kokular. Kabus gibi çökerler insan tepesine. Lime lime ekmeğe hazır.
Bunun için savcıyı suçlayamayız. Yeterince köyde açtı bizi. Hala da vazgeçmiş değil.
Çünkü
Neyse bir tane isteyen kim bu? Sen de bir tane istiyorsun tamam.
Hı.
uçan ata Mahmut olamayacağım. Ama vurmak zorunda. Bildiği sonuna kadar.
Anlaştık.
Oyunun kuralı bu. Al cebine.
Hayır değil. Hatta berbat bir şey.
Ne istersen.
Ama neyse.
Neyse neyse. Sen hep bir tane dürüm istiyorsun ya da içecek istiyorsun.
O da devam etmeli diyelim.
Hep kendi düşünüyorsun herhalde sen beyefendi. Lan yat lan aşağı, adamın asabını bozma bak.
Yoksa böyle
Bu hırsız da yemin ediyorum bir gitmedi ya. Git lan başka dükkan soy madem, orada yakalan.
Senin alacağın herkes gibi. O cimrici koca ya. Belki kitabı evlat edinsin müthiş bir adam biri.
Evet öylesiniz.
Sorun değil.
Ama bazen de o kitabı baştan yazmak gerekiyor.
Doğru diyorsun. En doğru
İçecek kalmadı maalesef. Ya da böyle al git ya hadi.
Hayatımızda. Tekrar.
<laughs> Tam da şey olurken gitti. Hırsız tipe bak. <laughs> Maşallah iyi topladık ha bugün.
Evde yaptığımız incelemede yabancı bir parmak izine rastladık komiserim. Kim? Aslında pek yabancı da değil. Sistemde eşlisi. Komiser Barış Bozoğlu.
Hmm. Eceli gelen bebek hikayesi ha?
Yalnız bunu rapor etmem lazım komiserim.
Tamer'den sana öyle bir emir verdim mi şimdi?
Tosta boyut atlatması da bir artı.
Komiserim bunu saklarsak başımıza iş açılır.
Hop, lezzeti uzatması.
Bence rüşvetlere saklayalım.
Adam.
Hala hayattaysa
Savcı da işin içinde yemin ediyorum.
bu bilgi ikimizin arasında kalacak.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyaç?
Versek mi la?
Çalışanınızı eğitime gönderin.
Ver abi.
Aynen öyle.
Çalışanınızı eğitime gönder. Serinletici. Tabii.
Böyle akıllı şey.
Neyse. Çalışanı en azından işe aldık. iki bin yüz lira.
Anlaştık.
Ha şöyle ya. Vallahi adamsın lan.
Epeydir onlarla ilişki yaşadık.
Vay be. Şunun otomatiğini alacağım artık.
Ne olmuş Tamer'e? Savcıya bakıyor. Evet, evet. Kamerayla internetle çalışıyor.
Sorun değil.
Beyefendi. İnternet gitmiş. Bunlar da çok güzel ha. Alo.
İyi günler. Üç müşteri hizmetleri alanı. Gördüğünüz gibi arıza tespit ettik. Herhangi bir sıkıntınız var mı?
Bulgar'a gittim ben. Ne zaman gelir?
Ziyaret etmeniz eski olduğu için birkaç gün sürer.
Birkaç gün mü?
Ama tekrar altyapıya geçerseniz Oysa bir iki saate giderirler.
Nasıl olacak o?
Teknik ekibimiz şu anda bize çok yakın. Her yere imkan gelecek. Uzun sürmez.
Tabii ki. Hemen geliyorum. Emrinizdeyim.
Kaldır ellerini. Ne yapıyorsun? Gücünü kullanma. Gel ben elimi getirdim.
Dur hemen sinirlenme sen de ya reis.
Ne istersen.
Kullanmak ister bir şey. Ben çıkarttım onu. Ama pişman olmadım ama. Hakkımı helal etsin inşallah. Ben de gariban yana benim savcıyla konuştum. Sayemde az yaptı.
Bak.
Ama var ya tüm
Ver lan parayı. Artist. Kaçmaya kalkıyor hemen. Bu dilenciyi valla çıkışta bir güzel dövmek isterim ama. Neyse. Tabi buralarda gezerse.
Elektrikleri öldürmüş. Öyle. Mesleki olmak. Hala da devam ediyor.
Anlaştık.
Ama bir şey değil mi? Biliyorsun. Dünyaya gelecek gelecek. Belediye alır seni. O işlerin
Gece gündüz
Yukarısı yukarısı yasak. Kafana göre gezmiyorsun. Hiç salonu. Tamam sizi geçiyor. Ulan hala aynı mahalle aynı ev. Bıkmadın mı?
Ulan sen de bir bıkmadın mı be hırsız ya?
Sorun değil.
Ben burayı soyamıyorum artık, tamam anladım. Burası olmayacak diyemiyor mu be?
Soru soru soru. Eyvallah.
De artık. Allah Allah. Kafayı taktı ibni diyorum benim dükkana.
Eyvallah.
Senin tipini sevmediğim için bu iyiliği verdim.
Görüşeceğiz. Kızı ama izinsiz iş yapıyor.
Mecburen bana gidecek.
Üzülme güzelim dur. Al şunu. Al şunu. Sen de şunu al, hadi bay bay. Ulan vallahi şimdi bir şey diyeceğim olmayacak bak. Bu hırsız vallahi diriliyor bence ya. Yani kullanmayacak bu dayak yiye yiye.
Hemen geliyorum.
Her şeyi yakında fullleyeceğiz abi, sıkıntı yok.
Paraları alayım. Haydi dilenci sana bir şey kalmadı, hadi bay bay.
İkinciler sende.
<laughs> Bizim şeye bakıyor. Çalışana. Bu ne yapıyor diyor.
El yom. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie.
İyisin, iyisin. Yolcusun oğlum sen.
Día acabó.
Öyle bir kurşun yetmez Seyit'e. Hmm? Değil mi lan?
Tosta boyut atlatması da bir artı. Hop, lezzeti uzatması da.
Yanlış yok.
İçim kaşarla hayata dolu.
Çok işimiz var seninle.
Hadi bakalım devam.
Yolcum benim. Yaparım. O sesi benden uzak yaparım.
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
Bak. Elinde kumanda var mı? Yok. Sen dediklerimi yap. Kulaklarını çınlamasın.
Hadi devam. İyice her şeyi güçlendireceğiz. İkinci yükseltme yanına kadar durmak yok abi. Vay be Ali ya. Ali beş yıl sonra ortaya çıktı ama kötü bir halle. Maalesef aramıza geri döndü. Cevher bayağı mahvetmiş onu. Dövmüş etmiş adamlarıyla.
Ne yapıyorsun lan sen?
Abi annemi arayacaktım, merak etmiştir beni.
Aranır mı oğlum anne? Hmm, kaç defa söyleyeceğim. Akıllı ol. Fişekler üstünde. Daha ince uçlu. Şiş ya da torbayı doldur. Otopside netleşir. Bunun saatini izliyorsun. Ölüme rastlamış. En az kırk sekiz altmış saat önce. Ne diyorsun? Yaklaşık iki üç gün. Çok tartışıldı. Adresi Cevher'in son görüldüğü bölgeye yakın.
Kayboldu bu
Evet. Hatta zamanlama da tutuyor. Yine herkes işten sonra. Başka ne ilgili zamanla diyeceksin? Adam evli. Bir üvey oğlu var.
Hadi bir izin vereyim derim kafasından. Hemen de kafasına geçiriverdim yumruğu hırsızın.
on sekiz yaşında. Cevher'in yanındaki olan mı?
Doğru. Ali hastaneden kaçarken gördüm.
Annesi uğraştı. Kıvırcık bir sıkıntı yok.
Ne Cevher. Bir kez daha Cevher.
Bitmiyor iş. Bitmiyor anasını satayım.
Herhangi bir fazla servisçiyi ben yiyebilirim.
Bir saniye.
Ne istersen. Tabii ki. Emrinizdeyim. Sorun değil.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag.
Menüye yeni dönerin içine biraz nar ekşisi koymak. Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol. Sadece
Emrinizdeyim. Sorun değil. Anlaştık.
Ne istersen. Zevkle.
انت اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O día.
Akıyor su gibi zaman.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz döner, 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 dönerde ekşiyi.